Bugün anlatacağımız aslında hikayeler melekleri gören bazı insanları ele alacağımız, onların dilinden anlatılan hikayeler. Bazı insanlar var gerçekten de melekleri görmüşler, onlarla konuşmuşlar, onlarla bazı işlerini halletmişler. Hem de hiç ummadıkları anda melek çıkmış gelmiş ihtiyacını halletmiş. Bunun gerçek yaşanmış hikayeleri okuyacağız, anlatacağız, dinleyeceğiz beraber. Bir tanesi Ebu Malak isminde bir sahabe. Ticaretle uğraşıyor, başkalarının da parasını işletiyor, çalıştırıyor ve kendisi ibadet ve takva sahibi, çok temiz bir insan. Bir gün bir yerden başka bir yere giderken bir hırsız yolunu kesiyor. O hırsız diyor ki eşyalarını yere bırak, seni öldüreceğim. Ebu Malak da ona diyor ki tamam eşyalarımı al da beni niye öldüreceksin? O da diyor ki ben senin kanını istiyorum. Bunun bir sebebi yok. Tamam diyor. Eşyalarım senin, kılıç senin elinde, boynum da burada. Ama bana izin ver iki rekat namazımı kılayım. Tamam diyor. Abdestini alıyor. İki rekat namazını kılıyor. Namazdan sonra açıyor ellerini. Öyle bir dua ediyor ki o duadan sonra bakın neler oluyor. Duası aynen şöyle. Ey mecid olan arşın sahibi. Ey dilediğini çokça yerine getiren Allah'ım. Kastedilmeyen izzetinle, zulme uğramayan mülkünle senden istiyorum. Arşının etrafını dolduran nurunla senden istiyorum ki bu hırsızın şerrinden beni koruyasın. Ey yardım eden Allah, bana yardımcı ol. Böyle dua ediyor. Bu duayı üç defa tekrar ediyor. Üç defa tekrar ettikten sonra uzaktan bir süvari geliyor. Elinde de süngüsü var. O hırsıza vurup onu öldürüyor. Sonra Ebu Malak Hazretleri ona soruyor. Diyor ki sen kimsin ki senin vasıtanla Allah beni kurtardı? O da diyor ki ben dördüncü kat semadaki meleklerdenim diyor. Birinci defa yaptığı vakit ne oluyor? Arş çatırdayarak açılıyor. İkinci vakit bu duayı yaptığında ne oluyor? İkinci vakit bu duayı yaptığında sema ehli feryat etmeye başlıyor. Üçüncü defa bu duayı yaptığında şöyle bir ses duyuluyor. Bu üzüntülü birisinin duasıdır. Ondan sonra Allah o süvariyi onun yardımına gönderiyor. Ve devamında söylediği şey çok güzel. Seni müjdeliyorum. Bil ki kim abdest alır, dört rekat namaz kılar, bu dua ile dua ederse, isterse üzüntüsü olsun, isterse olmasın, duası kabul olunur. Şu güzelliğe bakar mısınız? Şimdi başı sıkışan insanlar var. Derdi olan insanlar var. Yardıma muhtaç olan insanlar var. Eğer bu duayı bilirlerse ve samimi bir kalple Allah'tan isterlerse belki Allah ummadıkları bir şekilde onların da yardımına nice meleklerini gönderebilir.